Şanlıurfa'da eğitimde feda edilecek tek bir fert olmadığına inanıyoruz. Gerçekten Şanlıurfa'da çok geniş bir gençlik kitlesi var. Bu gençlik kitlesini eğer biz eğitimin içerisinde bunları yormazsak, eğitimin içine katmazsak yarınlarımız felakete doğru gider. Biz bu anlayışla yaklaşık Şanlıurfa'da yirmi yıldır eğitim sektöründe mücadelemizi veriyoruz. Bu mücadele kapsamında Y K S yaklaşık on gün kalmış. Bu kapsamda şu an gerçek bir mekanda, gerçek bir sınav tadında tüm Ö S Y M kurallarının uygulandığı bir sınav uyguluyoruz. Bu çocuklarımızın sınav öncesi hem streslerini azaltabilmek için hem de o sınav deneyimini yaşayabilmesi için gerçek bir mekanda gerçek sınav yapıyoruz. Biz bu anlayıştayız. Tüm ekip olarak bu anlayıştayız. Şanlıurfa'daki her bir genci kazanmak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bu konuda Şanlıurfa'daki tüm yetkililere de seslenmek istiyorum. Gerçekten eğitimde çok son sıralardayız. Gençlerimizin büyük bir çoğunluğu eğitimin içinde değil. Bu gençlerin tekrar eğitimin içine kazandırılması için tüm yetkililerin adeta bir seferberlik ilan etmesi lazım ve ailelerin de bu konuda çok duyarlı olması gerekiyor. E, tüm Şanlıurfa kamuoyundan özellikle istirhamım, e, hep birlikte eğitime daha fazla yatırım yapalım, eğitim için daha çok mücadele edelim. Tekrar e, sınavda olan, Y K S provasında olan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.